Mamak Belediyesi bu Anneler Günü'nde hayatı omuzlayan, emeğiyle direnen, sevgisiyle iyileştiren kadınları selamlıyor. Bu özel gün yalnızca biyolojik anneliği değil, çocuk büyüten, yaşlı bakan, engelli yakınına kol kanat geren, hayatı birlikte var eden tüm kadınların günü. Mamak Belediyesi bu Anneler Günü'nde alkışları yalnızca anneliği değil, emeği, direnci ve dayanışmayı büyüten kadınlara yöneltiyor. Her gün görünmeyen mücadeleleriyle hayatı yeniden kuran kadınlar bu özel günün gerçek öznesi. Bugün yalnızca doğuranı değil, bakanı, büyüteni, iyileştireni, elini uzatanı, sırtlayan tüm kadınları selamlıyoruz. Çünkü biz biliyoruz, annelik sadece bir duygu değil, aynı zamanda bir mücadeledir ve bu mücadelede kadınların yanındayız.
Benim adım Zennure Kotman. altmış üç yaşındayım. beş tane çocuğum var. iki senedir e, belediyeye geliyorum buraya. Okuma yazma e, kursuna geliyorum. Allah razı olsun burada çalışanlara, hocalarımıza. Okuma yazmayı e, sökmeye başladım. Hocamız bizi buraya getirdi, tanıştırdı. Bütün anneler günü kutlu olsun. Rabbim annelerimize güç versin, sağlık versin. on üç sene de eşim vefat etmiş. beş tane çocuğum var. üç tane engelli, iki tane de sağlam evli. Bir kızım, bir oğlum evli. Okuma yazmayı söktüm, ondan sonra düşündüm burada ne yapmam lazım. Çünkü işe gidemiyorum. E, bir devletin özürlü aylığı da bana yetmiyor. Düşündüm, birkaç tane tavuk aldım kendime. Yumurtaları getirin burada hocalar bana satıyor, destek oluyorlar. Lavaş ekmeği yapıyorum kendi evimde. Getirin burada satıyorum destek olarak. Gücüm yetene kadar.
Merhaba, benim ismim Sevinç Saçmaözü. kırk beş yaşındayım. üç tane kızım var. İrem yirmi bir yaşında. İrem çok özel bir çocuk. İrem'le biz evde yemek yapıyoruz. Temizliğimizi falan beraber yapıyoruz. dört yıl oldu buraya geleli. dört yıldır da işte burada İrem Özel Eğitim Merkezi'ne geliyor. İrem bu şekilde çok mutlu. Annelik çok güzel bir duygu. Onların hani mutlu olması her şeye değiyor. Bütün annelerin anneler gününü kutluyorum en içten dileklerimle.
Adım Bediha, beş çocuk annesiyim. Kamer ilk çocuğum. Kamer'i böylesine işte götürdüm, getirdim, sırtımda taşıdım. Ben kendim çalıştım, çocuklarıma kendim baktım. Ben işe gidince annem çocuklarla ilgilendi rahmetlik.
kırk yaşına geldik.
kırk beş yaşında Kamer şimdi. Eşim belediye yaradı, hizmet istedi. Sağ olsunlar hastanesinden de geldiler, muayene ettiler dişinden için. Bütün annelerin anneler günü hepsinin de kutlu olsun.
Anneciğim seni çok seviyorum.
Kalpleri olacak.
Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun.
Yaralayacak sanacaksın ama hep sen kazanacaksın. Üstlerine gitmeyi öğreteceğim. Düşünce kalkmayı öğreteceğim.